Teknik direktör Hakan Keleş bizlerle birlikte. Hocam, maçın içinde birçok hikaye var. Yani özellikle ben e, şunu soracaktım tabii, Onurcan'ın durumunu soracaktım ama maç sonuyla başlamak istiyorum. Maç sonunda içeri girerken el sallayarak girdiniz. Yani bunun bir anlamı var mı? Çünkü merak edilen bir konu oldu.
Ya, şu an oyunu hakkında konuşalım da çok fazla o konuyu hakkında değerlendirme yapacağım.
Peki. Yani hafta içinde bir karar alma durumu olabilir o zaman.
Evet, evet.
Peki bugün için neler söylersiniz? Yani özellikle Onurcan'ın durumunu da sormak istiyorum.
Evet, e, beni en çok üzen o oldu zaten. E, bu takım kaptanımız. E, bu lige çıktıysak on iki maç gol yemedi bu çocuk üst üste. İnanılmaz şekilde e, bir hata yaptı. Olabilir, e, e, futbolcular hata yapabilir ama bizim önümüzde e, final maçlarımız var. E, burada e, her oyuncu bizim için önemli. Sadece Onurcan değil, diğer oyuncularımıza da tepkiler vardı. E, takım e, tamam kötü oynuyor ama e, bu tepkilerin e, böyle olması beni çok üzdü diyebilirim. E, o, oyuncular da oyundan düştüler. Ama e, ilk yarı gene kötü oynamadık. Kaçırdı, biz kaçırdık. Rakibimiz geldikleri geldiği gol, e, her geldiği gol oldu. E, ikinci yarı inanılmaz bir ikinci yarı. Yani kısmet, şanssızlık, talihsizlik. Ya ben e, bu kadar gol kaçacağını tahmin etmiyordum. İlk, e, ilk yarıki dört sıfırı çevirebilirdik de. Ama olmadı. Kısmet değil. E, dediğim gibi bizim final maçları var. E, bunların olması taraftarın zaten e, kulüp olarak zor günler ve desteksiz yaşıyoruz. Taraftarın da bu destek vermemesi inanılmaz şekilde beni üzdü. Sadece bunu söyleyebilirim.
Şimdi haftaya İstanbulspor'la oynayacak Giresunspor. Yani tabloya baktığımızda en yakın rakibi.
Evet, yani sadece